Haftanın enerjilerini incelediğimiz bu oynatma başlığı listesinde üç ve dokuz Kasım tarihleri arasına geldik. Bakalım bu tarihlerde enerjiler nasıl? Gökyüzü bize içsel yolculuğumuza neyi fısıldıyor? Öncelikle üç Kasım günü büyüyen ay fazında ilerlerken ay Koç burcunda ve numerolojik olarak da beş günün enerjisindeyiz. Büyüyen ay fazı bize diyor ki içindeki o e, dürtüler, istekler, hayaller bunlar neyse bunlar görünür olmaya başlıyor. Büyüyor bunlar çünkü. Ve Koç burcu bize diyor ki harekete geç, adım at, cesur ol. beş enerjisi ise numerolojik olarak beş günü bize sosyalleşmeyi, genişlemeyi söylüyor. Ama biz içsel yolculuğumuza ilerlediğimiz için daha çok içimizde bir genişlemeden bahsedebiliriz. Özellikle üç Kasım gününde. Kendinize şunu sormayı, sormanızı rica ediyorum. Bugün seni genişleten, iç dünyada huzuru bulmak için seni harekete geçirecek olan adım atacak olsan o adım ne olurdu? Ne yapardın? Duyguların daha görünür olsun. Kendini ifade ederken daha hareketli ol, adım at, cesur ol. Bu adım ne olabilirdi senin için? üç Kasım'da bunu sormanızı rica ediyorum. Ee, içsel yolculuğunuzda alan açmak, genişlemek, büyümek, bu tür enerjileri kullanmak için güzel bir gün. dört Kasım gününe geldiğimizde yine büyüyen ay fazında Koç burcunda ilerlerken ay numerolojik olarak altı günündeyiz. Akşam saatlerinde e, ay burç değiştirecek ve e, Boğa burcuna geçecek. Ayın burç değiştireceği bu zaman diliminde açı yapmadığı bir hal var. Saat on dört yirmi ile on dokuz on beş arası burada ay boşlukta olacak. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Şimdi gelelim Koç burcunda dediğim gibi içimizdeki o kıpır kıpır harekete geçme enerjisi var. Görünür olma isteği var. Büyüyen ay fazından kaynaklı ve numerolojik olarak altı günündeyiz. Yani bugünün ana teması aslında sorumluluk al üzerine. Zaten akşam saatlerinde Boğa burcuna geçecek olması da Boğa burcu bize e, sakinliği, güvenil değerim, öz değerim nereden geliyor temalarını gösteriyor. Burada bir büyüme hali söz konusu. Ve e, dediğim saatleri tekrar edeyim. on dört yirmi ile on dokuz on beş arasında ay burç değiştirirken herhangi bir açı yapmadığı için boşlukta olacak. Bu nedenle bu saat dilimleri içerisinde yeni bir şeye başlamanızı tavsiye etmiyorum. Burası bizim bekleme salonumuz. Beklediğimiz hal. Olağan işlerimize devam ettirebiliriz ama yeni bir şeye adım atmak için uygun bir enerji değil. Çünkü boşlukta kalır, sallantıda olur. Yani salıncakta sallanmak gibidir. Ayın nereye gideceği belli değil. Açı yapmıyor çünkü herhangi bir gezegende. Yani e, karşı açı da yapsa aslında orada bir enerji vardır. Hani baskın bir enerji de vardır deriz. Ya da iyicil bir enerji vardır deriz. Tam tersi bir açı yaptığında, kavuşum açısı olduğunda, ama hiçbir açı yok. Bu nedenle yeni başlamış olduğunuz o işte Hangi yöne evrileceğinizle ilgili sıkıntılar yaşarsınız. Gitgelli olur. Bu nedenle yeni bir şeye başlamanızı tavsiye etmiyorum bu saat dilimlerinde on dört yirmi on dokuz on beş arası. Akşam üzeri dediğim gibi Boğa burcuna geçiş olacağı için burada biraz daha e, iç dünyamızda özellikle öz değerimizi bulma, güvenlik alanımızı yaratma ile ilgili konular gündemde olacak. Altı günün enerjisi bize diyor ki numerolojik olarak altının enerjisi sorumluluk al, sınırlarını belirle. Özellikle aile içi ilişkilerinizde. Kendi iç dünyanızda bu tür konular gündeminize gelecektir. Sabah Koç burcu enerjisiyle başlayacağız ancak hani harekete geçme, adım atma enerjileri var. Akşam saatlerinde bu enerjiler biraz daha acaba ben aşırı mı sorumluluk alıyorum, sınırlarımı ihlal mi ediyorum, kendi iç dünyamda ne yaşıyorum düşüncelerine yerini bırakacaktır. Ve bugün kendinize şunu sormanızı rica ediyorum. Şefkati nereye vermeliyim? Kendime mi, başkalarına mı? Bugün aldığın karar ruhunu besliyor mu? Buna odaklanmanı rica ediyorum. E, çünkü hareket enerjin aslında ruhunu beslemesi gerekiyor. İşte o koçun vermiş olduğu hareketlilik ruhunu besleyen tarz olması gerekiyor. Ve gelelim beş Kasım gününe. Bugün güne beş Kasım'da büyüyen ay fazında ve Boğa burcunda başlasak da öğle saatlerinde artık süper dolunay vakti geliyor. Yani ayın dünyaya en yakın olduğu hal olduğu için süper dolunay diyoruz. Çok büyük görünüyor. Zaten gökyüzüne baktığınız ayı görmeye başladınız. İnanılmaz ışıklar yayılacak. Türkiye'den de bu izlenebilir halde. Yani bu iki bin yirmi beş yılının son en büyük görünen ay hali. O yüzden süper adı geçiyor. Süper dolunay vakti. Ve Boğa burcunda gerçekleşiyor. Ay Boğa burcu üzerinde ilerlerken bu dolunay gerçekleşiyor. Yani duygularımızın, özdeğer ihtiyacımızın, özdeğerle ilgili düşüncelerimizin en görünür olduğu, içimizdeki düşüncelerin artık dışarıya çıkmasını istediğimiz haldir. Ve beş Kasım günü numerolojik olarak yedi günündeyiz. Yani içsel bilgelik, sezgisellik hakim. Bu enerjileri kullanırken şöyle yapabiliriz dolunay vaktinde. Ee, Boğa burcunda ilerlerken kendi içimizdeki o öz değeri, sevgiyi alma verme şeklimizi, bunlarla ilgili e, konular gündemimizde olurken e, işte yedinin enerjisiyle de sezgilerimize güvenebiliriz. Yani bir adım atarken bu benim için uygun mu? E, benim hayat standartlarıma göre mi? Benim değerime e, katkı sağlıyor mu? Bu tür alanlarda almış olduğumuz kararları uygulayabiliriz. Yani önceliği kendimize vermemiz ve bakmamız gerekiyor.
Ee, Boğa dolunayı olayları somutlaştırır. Ee, daha sağlam, çünkü toprak elementidir. Zemine adım attığınızda yani iyice bir basmak, iyice bir köklenmek ister boğa dolunayı. Ve dolunay artık ayın en parlak hali, artık tamamlanma. Ee, yavaş yavaş haftanın sonlarına doğru ilerlerken bu dolunay halinin enerjisi azalmaya başlayacaktır. beş Kasım günü en tap yaptığı haldir. Bu nedenle bu enerjiyi çok iyi kullanmak gerekiyor. Duygularımızda artık somutlaştırmak. Yani Koç'un verdiği o hareket enerjisiyle üç ve dört Kasım'da ilerlerken bu iç dünyamızdaki hareketli artık sağlam bir zemine oturtmak gerekiyor. Yani e, bu enerjiyi burada güzel kullanmak gerekiyor. İçimizdeki döngüler de artık tamamlanma noktasına doğru ilerliyor. Analiz yapabiliriz bugün. Kendimizi değerlendirebiliriz. Duygularımızı, düşüncelerimizi ölçüp biçip tartabiliriz. Neredeyiz, ne yaptık, hangi aşamadayız, nereye varmak istiyoruz? Bu tür içsel sorgulamaları da yedi enerjisiyle yapabiliriz. Kendinize beş Kasım günü şunu sormanızı istiyorum. Ne istiyorsun? Ve istemiş olduğum bu şey, bunu istemekten neden korkuyorsun? Utanıyorsun ya da hangi inanç senin bu arzunu hak etmediğini düşündürtüyor sana? Yani ilerlemekten korktuğun, sağlam adım atamadığın, tamamlayamadığın o şey ne? Artık affetmek, bırakmak döngüsüne doğru ilerlerken bu tür düşünceleri de gündeminize alabilirsiniz. Gelelim altı Kasım gününe. altı Kasım'da yine dolunay enerjisi devam ediyor. Ee, ve Boğa burcunda ilerliyor ay. Numerolojik olarak sekiz günündeyiz. Akşam saatlerinde saat on dokuz civarı ay burç değiştirecek ve İkizler burcuna geçecek. sekiz enerjisi bize e, numerolojik olarak sekiz enerjisi güç verir, otorite verir, başarma arzusu verir, hareketlilik verir. Dolunay ve Boğa burcu bir önceki günde bahsettiğimiz gibi sağlam temeller atma, öz değerimizi bulma, ilerleme, en parlak olduğumuz ay, yani duygularımızı, düşüncelerimizi en dışa yansıtabildiğimiz ya da içimizdeki o sorguladığımız alanın en görünür olduğu haldir. Ve altı Kasım gününde de bu sekizin enerjisiyle içsel yolculuğumuza şunu sorgulamamız gerekiyor. Ben bu gücümü, bu başarı arzumu, otorite arzumu acaba kendi menfaatim için mi kullanıyorum? Ya da işte bu menfaat için kullanırken bir başkasının hakkını gasp ediyor muyum? Ee, yani bu elimdeki gücü e, kullanma şeklim önemli. Bu nedenle hani bir başkasına zarar verecek, gasp edecek, yani adil olmayacak bir şekilde ilerliyorsak eğer, o zaman işte burada sıkıntılar gündeme gelecektir. Çünkü sekiz enerjisinde ne ekersen onu biçersin teması hakimdir.
Bu yüzden özellikle içsel yolculuğumuzu da ilerlerken vicdanımızı rahat ettirecek şekilde gücü kullanmayı tavsiye ediyorum. Ve bugün kendinize şunu sorun. sekiz enerjisinin etkisiyle gücümü manipülasyona mı veriyorum yoksa e, sevgiyi, güzelliği, iyiliği yaratmaya mı veriyorum? E, İletişimin hızlı olduğu bir gündür bu arada. E, akşam saatlerinde, çünkü saat on dokuz civarı İkizler Burcu'na geçecek ay. on dokuz saatinden sonra artık zihnimizde bir hareketlilik, bir coşma, bir coşkunluk hali söz konusu olacaktır. Susmayacak bir zihin yapısına ilerliyoruz demektir bu. Ee, özellikle iç dünyamızda vicdanımızı yoran konular olabilir sekizin enerjisiyle. Hakkımız mı yendi? Biz mi birinin hakkını gasp ettik? Bir yerde bir karar verdik de acaba yanlış bir karar. Yani böyle bir iç hesaplamalar, sorgulamalar olabilir akşam saatlerinde. Gelelim yedi Kasım gününe. yedi Kasım'da tüm gün dolunay etkisi yine hakim ve ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Numerolojik olarak da dokuz günündeyiz. Öyle bir <laughs> enerji birleşmesi var ki dolunayın etkisiyle içimizdeki o sorgulamalar, duyguların gün ışığına çıkması parladı ya hani dokuz enerjisi bize diyor ki artık affet, tamamla, bırak. Teslim ol. E, teslim, teslimiyet enerjisi vardır. İlahi olana güvenme enerjisi vardır. İkizler Burcu'nun etkisiyle içsel sorgulamalarımızı yaptık. Zihnimiz çok hareketli ve e, iletişim becerilerimiz keza yine aynı şekilde hakim olacak e, yedi Kasım gününde. Hareketlilik devam ediyor ve içimize susmayan bir ses var. İşte o sesin ana kaynağı vicdanımızın sesi mi bizi susturmuyor, yoksa içimizdeki o duygular e, gün ışığına çıktı, aldığımız kararlarda doğru adım attık mı, işte manipüle ettik mi kendimizi, bütün bu alanlara baktığımız bir e, zihin <laughs> savaşları söz konusu ama dokuzun enerjisiyle ve dolunayın etkisiyle artık görünür olanları alacağız, kabul edeceğiz, başımızın üstüne koyacağız ve tamam, buradan artık sıyrılma vakti geldi. Bu iç hesaplaşmadan alacak olduğumuz dersi alıp yolumuza devam edeceğiz. Yaşamış olduğunuz her şey bir fırsattır aslında helalleşmek için, bırakmak için. Size yapılmış olan eziyetlerde karşınıza çıkan kişi olabilir, durum olabilir. Yaşamış olduğunuz o eziyetlerde iş ortamı olabilir, aile içerisinde olabilir. Bunların e, ana kaynağı yine içinize dönüp baktığınızda kendi sınırlarınızı net belirleyemediğinizden kaynaklı olduğunu göreceksiniz. Hayır diyemediniz ya da evet diyemediniz.
Yani manipüle edildiniz. Kendi duygularınızı manipüle eden de siz olduğunuzu göreceksiniz. Aslında bu tür iç hesaplamalar birer fırsattır. Kendinizi kötü hissettiğiniz haller birer fırsattır. Özellikle dokuz gününün enerjisiyle bu olumsuz, negatif gibi görünen olayın olumlu yanına bakıp oradan bir yürümek, devam etmek gerekiyor. Affetmek de ilk başta kendimizi affetmek. Ben kendimi manipüle etmiştim. Şurada o gün öyle bir karar almam gerekiyordu. Öyle davranmam gerekiyordu. O günkü ben onu öyle doğru zannediyordum. İşte kimse kırılmasın diye sustum. E, laf söz olmasın diye sustum. Kendimi koruyamadım. O gün öyle davranmam gerekiyordu. Bilmiyordum. Bugün ama böyleyim. Bugün biliyorum. Bugün kendimi de koruyabilirim. Bugün sınırlarımı da net çizebilirim. O nedenle bugün kendimi affediyorum. Bu içsel yolculukta affetme süreçleri aslında hep kendimizle alakalı. Kendimize çünkü en çok kızıyoruz. Ee, neden konuşmadım, neden söylemedim, neden yapmadım? Gece uykularımızı kaçıran şeyler aslında ruhumuzun kendini koruyamadığın uyarılarıdır. Ve işte affettiğimiz zaman bu enerji bağını kesiyoruz. Kişi size fiziksel zarar vermiş olabilir, psikolojik zarar vermiş. Bu onun sınavı, onun e, kendi yolu. Bu onunla Allah arasında, işte toprak altına girdiğinizde hesaplaşacak olduğunuz mevzu. Sizin kendi sınavınız ise o olay olduğunda, o negatif şeyler yaşanırken kendi alanınızı koruyamamakla alakalı. Ama dediğim gibi o anki durumunuz öyle gerektiriyordu. Bunu da kabul edip, yani sürekli aynı olayda, aynı döngüde kalıp oradayım, sürekli aynı şeyi yaşıyorum dedikçe, kendinize, zihninize sürekli bunu söyledikçe o enerjiden çıkamazsınız ve o enerjiden çıkamadığınız için hayatınız boyunca belki yetmiş seksen yıllık ömrünüz var. Bunun belki altmış yılını bu şekilde geçireceksiniz. Ne gerek var? Dünyaya geldik, bir kere geliyoruz. Bu bedende, bu canda, bu e, görünüşte, bu zihin yapısını değiştirerek bu hayatı daha güzel yaşanır hale getirebiliriz. O nedenle dokuz enerjisini çok iyi kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Gelelim sekiz Kasım gününe. sekiz Kasım'da e, güne dolunay İkizler Burcu'ndayken başlıyoruz. Yine zihnimiz konuşmaya devam ediyor. Numerolojik olarak da e, bir enerjisindeyiz. Kırmızı gününe geçiyoruz. Ve e, akşam saatlerinde saat on sekiz civarında Ay Yengeç Burcu'na geçecek. E, on, on beş, e, pardon on yedi otuz on altı arasında yine ay boşlukta olacak. O yarım saatlik süreçte böyle meditatif çalışmalar yapabilirsiniz. E, saat yirmi civarında da e, faz değiştiriyor ay. Küçülmeye başlıyor. Küçülen ay fazı gelecek sekiz Kasım'da. Yani Bir enerjisiyle harekete geçmeye başlama. Bugüne kadar aldığımız bu hafta boyunca üç Kasım itibariyle başlamış olduğumuz bu yolculukta iç dünyamızda neleri daha iyi yapabilirdik? Hangi konularda kendimizi manipüle ettik? Neyi affetmemiz gerekiyor? Vicdanımızdan hangi konuları rahatlatmamız gerekiyor? Bütün bu süreçlerden geçtikten sonra artık sekiz Kasım günü yeni bir ben yaratmaya başlayabiliriz. Yaratacak olduğumuz bu yeni bende nasıl bir e, duygusal anlamda ilerlemek istersiniz? Kendi duygularınızı ifade eden nasıl bir ben olmasını istersiniz? Buna yoğunlaşabilirsiniz. Dolunayın etkisi dediğim gibi zihinsel konular ikizlerde ilerliyor. Güne öyle başlıyoruz. Bu nedenle hani iletişim becerilerimize, konuşmamıza e, akışkanlık söz konusu olabilir. Fazla konuşur hale gelebiliriz. Akşam saatlerinde Yengeç Burcu'na geçişle birlikte daha böyle aidiyet hissiyatı, güven, teslimiyet, daha böyle duygularımıza ne oluyor, <laughs> neredeyim dediğimiz hali yaşayacağımız e, durumlar gelecektir. Sabah saatlerinde böyle zihnimiz yine konuşmaya devam edecektir. Bu nedenle hani ay da küçülen faza geçeceği için ne olacak? Artık en görünür halimizdeki o duygulardan arınmamız gereken şeyler bir önceki gün yedi Kasım günü o tamamlanma, affetme çalışmalarında eksik olanları tamamlayabiliriz artık. Ve e, küçülmeye başlayabiliyor duygularımızdaki o bırakmamız gereken haller. Neleri bırakacağız? Kendinize sekiz Kasım'da şunu sormanızı istiyorum. E, ben bugün hangi yeni beni seçiyorum? Kalbimi hangi rota ile hizalıyorum? Güzel bir cümle bence. Bunu sorgulayabilirsiniz. dokuz Kasım gününe gelelim. Numerolojik olarak iki enerjisi hakim. Küçülen ay fazında ve Yengeç burcunda ilerlemeye devam edecek. Ay Yengeç burcu aidiyet, güvenlik ihtiyacı, evle ilgili konular, ebeveynlerle ilgili konular, bu tür konularda duygularımızın yoğun yaşanacağını bize gösteriyor. Küçülen ay fazının etkisiyle de arınmamız gereken, kendimizi özgürleştirmemiz gereken alanlara yoğunlaşabiliriz. İki enerjisi uyumlanma, aşk enerjisidir, sevgi enerjisidir. Bu nedenle evrenle kendimizi bir bütünlemeyle ilgili çalışmalar yapabiliriz. İç dünyamızda ben nereye aitim? Kendimi hangi duyguya ait hissediyorum? Sezgilerim bana ne söylüyor? Bu tür konulara yönelebilirsiniz. Çünkü buralarda e, düşünmemiz gereken, duygularımıza bakmamız gereken alanlar var. Bırakmamız gereken şeyleri küçülen ay fazıyla da bırakmak gerekiyor. Ancak burada e, dikkat etmemiz gereken mevzu şu. Yengeç su grubu, <laughs> iki enerjisi su grubu. İnanılmaz derecede hassasiyet yaşanabilir. Ne zaman? dokuz Kasım günü. Çok fazla duygusal, manipülatif hale gelebiliriz.
Ya da geçmiş travmalarımızı çok fazla gün yüzüne çıkartmaya çalışabiliriz. Ama dediğim gibi küçülen ay fazıyla artık bu enerjileri küçültmeye başlayalım. Çünkü yeni aya doğru ilerlerken bırakacak olduklarımızı bırakalım ki yeni niyetlere başlayabilirim yeni ay zamanda. üç dokuz Kasım arasındaki enerjiler bu şekilde. Hayatın Şifreleri hesabındasınız. İlgisini çekebileceğini düşündüğünüz sevdikleriniz varsa eğer bu haftanın enerjilerini ya da hatta benim YouTube kanalımı onlara tavsiye edebilirsiniz. Ee, kanala abone olmadıysanız ve ilk kez karşılaşıyorsak kanala abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bu tür videoların devamı için e, bildirim zilini açıp hani anında yayınlanan videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Benden bu kadar şimdilik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.